Kontamine yemlerle oluşabilecek hastalıklar üzerine de biraz konuşalım istiyorum.
Tabii bu konu aslında en önemlisi. Ee, burada e, firmalara, yem firmalarına çok önemli işler düşüyor. Zaten onlar gerekli kontrollerini yapıyorlar. Ham madde alırken özellikle. Ee, şimdi şöyle söyleyelim, kontamine yemler derken e, özellikle yem yapılırken e, kullanılan ham maddelerin e, iyi seçilmesi, rutubet oranlarına iyi bakılması ve e, tahılın bozulup bozulmadığının iyi kontrol edilmesi gerekiyor. Ve burada da depolama şartları çok önemli oluyor. Yine e, çok uzun süre depolanmış yemlerde bozulmalar görüyoruz. Bunlarda kızışmalar görüyoruz. Özellikle tavuk yemlerinde mısır çok yüksek oranda kullanılan bir tahıl, e, ham madde. Bunun rutubetinin on iki civarında olması gerekiyor. on üç on dört olması bile gerçekten ciddi sıkıntılar yaşatabilir. Çünkü yaklaşık yemin daha önce de bahsetmiştik yüzde elli beşini ve yüzde altmışını mısır oluşturmakta. E, bununla beraber e, yem yapılırken yine her ihtimale karşı bir toksin bağlayıcı kullanılması gerekiyor aslında. Bu da çok e, basit bir çözümdür. Yine yem geldiği zaman e, bir bayiye veyahut da bir işletmeye geldiği zaman e, çok üst üste e, çuvalları yığmamak gerekiyor. E, altına muhakkak bir tahta palet koymak gerekiyor ve üzerine koymak gerekiyor ve bunun nem almamasını sağlamak en önemli olan şey. Eğer siloda e, muhafaza ediliyorsa silonun, eğer yerde muhafaza ediliyorsa da muhakkak yerden biraz yüksekte, güneşi direkt görmeyen, rutubet olmayan yerlerde muhafaza edilmesi gerekiyor. E, bunun noksanlığı ne? Özellikle yine e, Mısır'da e, toksin ortaya çıkması ki burada da zaten e, aflatoksinler meydana geliyor ve bunlar ciddi rahatsızlıklar. Yani genellikle şunu görüyoruz, e, hayvanlarda ani ölümler başlıyor. E, otopsi yaptığımız zaman e, organlarda bunun belirtileri oluyor. Ne gibi? Mesela yeşillik, morarma, siyahlaşma gibi karaciğer, böbrek, dalak gibi organlarda. Hayvanlarda da nasıl olur? E, hayvanlarda dışarıdan şunu gözleriz. Maalesef e, yakalaması zor olduğu için e, özellikle yemlerimizi rutubetlendirme, nemlendirme gibi durumlarla ortaya çıkarmamamız gerekiyor. Yani kısacası iyi ihtiva etmemiz gerekiyor. E, bunu yaptığımız takdirde bunlarla karşılaşmayız. Ancak dışarıdan baktığımızda bir anda hayvanın ibinin morardığını, e, onun dışında bir anda hayvanın düşünmeye başladığını ama hiçbir rahatsızlık yokmuş gibi düşünmeye başladığını, tek başına böyle kafasını eğerek, e, onunla beraber yine hiçbir şekilde yem yemediğini, çok ciddi bir şekilde su tüketmeye başladığını, e, bu şekilde dışarıdan e, bir zehirlenme bulgusuymuş gibi yani görebiliriz. E, kontamine yemler dediğim gibi ol-, oluşmaması için en önemli şey, ee, yine dediğim gibi birçok yem firmasına ve bizlere çok iyi, çok büyük işler düşüyor. Ee, burada yem firmalarında e, bunu zaten dikkate alıyorlar. Gerekli denetlemeler de buna göre yapılıyor. Hiçbir firma istemez ki e, nemli, rutubetli bir şey alayım da bu şekilde yapayım diye. Ancak genellikle bu durum e, yem satımından sonra ortaya çıkıyor. Yani depolama koşullarından ortaya çıkıyor. Ee, burada işletmelerimizde e, eğer uygunsuz bir depolama varsa direkt yem çuvalı betonla veyahut da toprakla bizzat temasta ve onun üzerine gidiliyorsa en alttaki çuvalda betonlaşma Yani yemlerin birbirine yapışmasıyla ortaya çıkıyor. O şöyle söyleyeyim, tabii bunu şöyle bir ayırt etmek lazım. Bu da ince bir konu. Ee, yem çuvalın içerisinde olduğu için e, illaki bir betonlaşma olacaktır, bir sertleşme olacaktır. Burada küf var mı? Veya bir koku var mı? Veya bir anormallik var mı? Buna elle bakmak yeterli. Çünkü şöyle çuvalı bir aldırıp kaldırıp indirdiğimiz zaman yem normale dönüyorsa bunda bir sıkıntı yok. Ama bir betonlaşma varsa, bir kalıp halindeyse burada e, aflatoksin e, ortaya çıkma durumu olabilir. Bu da aniden zehirlenmelere ve aniden ölümlere yol açabilir. Dolayısıyla e, bunun önüne geçmek de gerçekten oldukça zordur. Maalesef e, bunun bir tedavisi de yok. Sadece direkt e, bu beslenme tarzını değiştirmek. Eğer küflü bir yem varsa küflü yemi bırakıp hemen tazesini bulmak e, gibi yöntemlere başvurmak zorunda kalıyoruz. Bu aslında en önemli konu Gonca Hanım. E, değindiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü bugün e, gezen tavuk işletmesindeyiz. Ömer Bey'in işletmesindeyiz. Bunun gibi bir sürü işletme var. Ve e, belki de birçok işletme tavukla beraber tavuğa bakmıştır, görmüştür ama e, yem çuvallarını veya yemi ilk defa görmüş olabiliyor. E, dolayısıyla e, nasıl ihtiva etmeliyim, nasıl korumalıyım, nasıl bunu e, saklamalıyım gibi soruları çekinmeden sormaları lazım. Aslında sanki böyle yeni bebeğimiz olmuş da meraklanıyormuşçasına her soruyu sormaktan geçiyor. E, biz özellikle işletmeler sahiplerine söylüyoruz. Yani aklınıza gelen, dikkatinizi çeken her şeyi muhakkak bizlere sorun. Sorulmadığı takdirde maalesef başımıza geliyor. Başımıza geldiği zaman da iş işten geçmiş olabiliyor ve canımız yanabiliyor. Öyle söyleyeyim.